Enfes tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bolu'da öğrencilik yıllarımda öğrendiğim ve bağımlısı olduğum bir tarifi paylaşmak istiyorum. Kıymalı kaşarlı yoğurtlu gözleme yapacağız. Tarife gözlemenin hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Uygun bir kaba iki buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir yemek kaşığı yoğurt, tuz ve iki su bardağı ılık suyu koyup hamuru yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz ilk etapta cıvık bir kıvamda olacak. Kalan yarım su bardağı unu da azar azar ekleyerek hamurumuzu yoğuralım. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Un ölçüsünü ona göre artırıp azaltabilirsiniz. İstediğimiz kıvama ulaşınca masaya alıp üç dört dakika kadar daha hamuru güzelce yoğuralım. Ardından masaya un serperek hamuru toparlayıp bezelere ayırmak için uzun şekilde yuvarlayalım. Hamuru altı eşit parçaya bölüp yuvarlak bezeler şekline getirelim ve altına un serpiştirdiğimiz bir tepside üzerine nemli bez kapatarak mayalanmaya bırakalım. Ben bu ölçülerle hazırladığım hamurdan altı beze yaptım. Pişireceğiniz tavanın boyutuna göre daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. Uygun bir kaba iki yüz elli gram kıyma, bir adet rendelenmiş soğan, tuz, yarım tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı pul biber ekleyip beş altı dakika kadar yoğuralım. Bu aşamada soğanın ve biberin kıymayı biraz öldürmesi için güzelce yoğurmak çok önemli. İç harcımız hazırlanınca hamur mayalanana kadar dinlenmeye bırakalım. Masaya un serpip mayalanan hamuru ince olacak şekilde açalım. Gözlemenin kuru olmaması ve daha lezzetli olması için hamurun ince açılması çok önemli. Açtığımız hamurun yarısına kıymayı ince bir tabaka olacak şekilde serelim. Kıymanın üzerine rendelenmiş kaşar serpiştirelim. Ardından hamurun diğer yarısını yarım ay şeklinde üzerine kapatıp kenarlarını yapıştıralım.
Geniş bir tavada hazırladığımız gözleme hamurunun altını üstünü pişirelim. Bu aşamada hamurumuz ince olduğu için bekletmeden pişirmek ve pişirirken de hamurun sıkışıp kalınlaşmaması için geniş bir tava kullanmak çok önemli. Tava yerine fırın tepsisini ocağın üstüne ters kapatarak üzerinde pişirebilirsiniz. Yoğun kıvamlı bir kase yoğurt ve bir diş sarımsağı pürüzsüz kıvama gelene kadar çırpalım. Yoğurdunuz yeterince yoğun değilse bir elek yardımıyla suyunun süzülmesi için on on beş dakika kadar bekletin. Sıvı kıvamlı yoğurt gözlemeye istediğiniz lezzeti vermez. Pişen gözlemeleri yuvarlayalım ve makas yardımıyla küçük küçük rastgele parçalar halinde keselim. Üzerine hazırladığımız yoğurdu ilave edelim. Son olarak tereyağı, sıvı yağ ve salça ile hazırladığımız salçalı sosu gezdirip servis edebilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz daha fazla tarif için kanalıma abone olabilir ve yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Fikirleriniz benim için çok değerli. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.